Kannenfelpark. Kannenfelpark yıllar önce, on yıllar, yüz yıllar önce burası bir mezarlıkmış. Daha sonra burada mezarlıklar taşınınca burası harika, mükemmel, çok güzel bir dinlenme parkı olarak yapılmış. Basel şehrine ait, Basel Stadt'a ait bir gezme, dinlenme, oynama parkı olarak düzenlenmiş. Bugün on dört Nisan iki bin on altı. Güzel bir güneşli, parçalı bulutlu güneşli bir hava mevcut. İnsanlar oturmuş parkla, parkta kitabını okuyor, koşusunu yapıyor. Burada çok uzun bir yürüyüş yolu var. Koskocaman dev bir park. Aa, güzel ağaçları, yabani kestane ağaçları, çiçekleriyle, bisiklet alanlarıyla, yürüyüş alanlarıyla birkaç bin metrekare, birkaç yüz bin metrekare büyüklüğünde dev bir alan. İçinde çeşit çeşit parklar mevcut. Çocuk parkları, kaydıraklar, oturma bankları, güvercinler ve git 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 bitmiyor. Çok uzun bir park. Buraya özellikle böyle yürüyüş için, koşmak için falan birebir ve akşam ve öğlen çocukları getirmek için her tarafta çocuk salıncakları, kaydırakları, havuzları, Var. Tam bir dinlenme mekanı Kannenfelpark. Basel'in içinde saklı bir cennet. Kannenfelpark. Ey Basel, Basel yetkilileri bak bu kadar sizi tanıtıyorum. Hiçbir ödül ödül alamıyoruz ya. İnsan diyor bu adam bizi hep tanıtıyor. Bir ödül gönderek yok. Nerede? Bu evet, şu gördüğünüz salıncaklar. Burada Kannenfelpark'ın içinde çeşit çeşit çiçekler, tulipanlar, sül-, sümbüller. Çiğdem der ki ben ağlayayım. Evet. Burada küçük bir e, balıklı gölümüz var. İçinde renkli balıklarımız var. Manolya, manolya ağaçları, çiçekleri. Nevruz der ki ben nazlıyım, sarp kayalardan gizliyim. Nevruz der ki ben nazlıyım, sarp kayalardan gizliyim. Mavi donlu gök gözlüyüm, benden ala çiçek var mı, çiçek var mı? Hey. Burası da parkın içinde küçük bir salon. Burada doğum günü partileri için, eğlenceler için çok cüzi bir fiyata kiralanabiliyor. Burada da çeşmemiz var. Susadığımızda Susadım Çeşmeye şarkısını söylemek için.
Burası da yine çocukların tırmanma ağaçları, kayma taşları. Sümbül der ki boyum uzun, yapraklarım dizin dizin. Sümbül der ki boyum uzun, yapraklarım dizin dizin. Beni hak gerdana dizin, benden ala. Çiçek var mı? Çiçek var mı? Hey. Sümbül çiçek oldu da dağlar, yarim gurbet elden ağlar, elde. Burası da yazın havuz yapıyorlar. Yazın burada su dolduruyorlar. Çocuklar buralarda yüzüyor, koşuyor, oynuyor, zıplıyor. Taşlardan suyun içine kayıyor. Yazın okullar tatil olduğunda burada çocuklar için tatil köyü yapıyorlar. Çocuklar güzelce parkın içinden eğleniyor. Genelde hafta arası böyle sakin oluyor. Parkta kimse yok. Güzelim park bomboş kalıyor. Şu yukarıda kafeterya var. Büfe var. Yine burada çocuk kaydıraçları. Güzel Noel Baba ağaçları var. Altları da gölgelik, hoş, uzun yeşilin kırk tonu. Şurada yine uzun büyük bir park var. İçinde her türlü çocuk eğlence aletlerim mevcut. Nil ne yapıyor Nil? Gitmeyelim mi daha? Wow, bravo. Zeren nerede? Bakayım. <laughs> Ha.
Dur nerede?
Su. Ne?
Orada. O.
Tamam, gidip sallanalım burada.
Gel.
Lale der ki bey Tanrım benim boynum neden eğri? Lale der ki bey Tanrım benim boynum.
Da muss ich ihn wieder reintun, wenn ich mit
Evet, burada da yine masa tenisi sahaları var. Gençler burada masa tenisi oynayabiliyor. Yine bisiklet sürebiliyor. Trotinet, kaykay sürebiliyor. Buradayım, buradayım, gel. Gel Nil, gel. Burada da tiyatro var. Tiyatro, antik tiyatro gibi. Gençler gelip burada tiyatro yapabiliyor. Burada bizim antik tiyatromuz. İçerisi iç, bir çukurluk var. Sahne var aşağıda. Millet, gençler oturmuş basamaklarda. Bu da en son kameraya çeken bendeniz Cevat Kelle ve kameramanı. Bu güneşler. İyi akşamlar dilerim, saygılar.